Sizlerin de belki bildiği şiirdir ki gerçekten e, Mehmet Akif ve e, onun ayarındaki Erdem Beyazıtlar, diğer Yedi Güzel Adam'dan Cahit Zarifoğlu, diğer şairlerimiz gerçekten e, edebiyat noktasında bizim geleneğimizdeki şiiri özümsemiş ve günümüz diline aktarabilen yönleri olan insanlardır. Ve bunu aktarırken de sadece soyut şeylerden bahsetmiyorlar. Bir yönüyle vefatından önce de yazmak istediği sanıyorum bir Kudüs Risalesi. Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir kitabı vardı ki ömrü kifayet etmemiştir. O Mescid-i Aksa şiirini sizle paylaşmak istiyorum. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp eşiğine alnımı koydum, sanki bir yeraltı nef çağlıyordu. Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede kardeşlerin diyordu bir ses. İlk kıblesi benim Ulu Nebi'nin, unuttu mu bunu acaba herkes? Burak dolanırdı yörelerimde, miraca yol veren hız üssüydim. Kutsallığım belli şehir ismimden, her yana nur saçan bir kürsüydim. Hani o günler ki binlerce mümin, tek yürek halinde bana koşardı. Hemşehrim nebiler hatırı için cevaba erişen dualar vardı. Şimdi kimsecikler varmaz yanıma, müminden yoksunum, tek ve tenhayım. Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı, çöllerde kayıp bir yetim vahayım. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde, götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa, kucaklasın beni İslam diyordu. Gerçekten Mescid-i Aksa belki Filistin